Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Aytekin Şahin. Bugün size bu videomda çocuklarda en sık görülen altı döküntülü hastalıktan bahsedeceğim. Arkadaşlar sadece başlık halinde bilmeniz bile yeterli olabiliyor bazen. Doğrudan iki tane soru getirdi Ö A B T'de. bir. Kızamık. Koplik lekeler görülen döküntülü hastalıktır. iki. Kızamıkçık. Forchheimer lekeleri görülen döküntülü hastalıktır. üç. Kızıl. Vücutta zımpara hissi, pastiye çizgileri, dilde çilek görünümü diyecektir. dört. Su çiçeği. Patlatma izi kalır, içi su dolu kabarcıklar, veziküller görülür demiştik. beş. Beşinci hastalık. Beşinci hastalıkta tokatlanmış yüz görünümü, kelebek tarzı döküntüler, dantel gibi simetrik makülopapüler döküntüler dedik. Ve sonuncusu altıncı hastalık. Roseola infantum. Nagayama lekeleri görülür. üç gün sadece ateş, dördüncü gün döküntüler başlar dedik. Bunlar çocuklarda sık görülen döküntülü hastalıklardır. Bu altılıyı unutma. Kızamık, kızamıkçık, kızıl, su çiçeği beşinci ve altıncı hastalık. Peki başka hastalıklarda döküntü görülmüyor mu? Görülüyor. Kawasaki hastalığı, meningokoksemi, Kırım Kongo kanamalı ateşi, el ayak ağız hastalığı gibi hastalıklarda döküntü görülmektedir. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.